Emin ol şu an kimse senin sorunlarını bilmiyor. Bilmesi de gerekmez. Kimse bununla ilgilenmiyor dostum. Kimse senin o saçma sorunlarınla ilgilenmiyor. Kimse benim saçma sorunlarımla da ilgilenmiyor. Üzgünüm. Ama gerçek bu. Hayatın içinde bulunduğumuz bu durum karşısında yapabileceği tek şey seni uzaktan izlemek. Senin bu konuda yapabileceğin tek şey ise daha zoru. Kimse görmezken bile üstesinden gelmek. Kimse yokken bile olmak. Kimse duymuyorken bile haykırmak. Kimse sevmezken, kimse umursamazken, kimse senin gibi bir kahramanı önemsemezken sevmek, umursamak ve önemsemek. Zor, farkındayım. Ama yapman gerekenler bunlar. Tüm acılar eşit değildir. Ama her acı yerinde acıdır. Hiç çocuğu olmayan bir babaya çocuk sahibi olamamak acıdır. Sınava yıllardır hazırlanan birinin sınavı geçememesi büyük bir acıdır. Hiç dostu olmayan birine göre içine düşülmüş yalnızlık büyük bir acıdır. Ve acıları dindirmenin, yaraları sarmanın tek yolu acıyacağını bile bile içindeki mikrobu öldürmektir. Kimse görmese bile o mikropla mücadele etmektir. Ve acılar senin zayıf olduğunu göstermez. İnan bana böyle bir şey yok. Önemini bilmiyorsun. Bir insanın bir şeyi başarmasındaki en önemli faktör kendine olan inancıdır. Sen kendine inanmazsan, ben kendime inanmazsam bize kim inanır? Kendine inanan insan kendine başkasının inanmasına ihtiyaç duymaz. En başta dediğim gibi kimsenin zerre umrunda değil senin sorunların. <laughs> Ama bu kimin umrunda? Onların umursamaması benim de umurumda değil. Şimdi yine sessizce ve kimse bilmeden kendi sorunlarımı aşmak için savaşacağım. Ve bunu kimse bilmeyecek. Sen de böyle yapacaksın. Çünkü bu umurumuzda değil. Lise zamanlarında çok sevdiğim bir arkadaşım şöyle demişti. İngilizce'de bir terim vardır. IDFC. I don't fucking care. Kimse zerre umurumda değil. Seslendiren Doğan AKKÖK.